Herkese selam gençler. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu YouTube'dan abonelere gelen böyle izlenmelere, kaç dakika izlenmişine falan bunları görmek için gençler bir video çekmiştim. Pek anlaşılır olmamış gençler, yani siz dediniz bunu. Bu yüzden gençler bugün daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Gençler, normalde bildiğiniz gibi bu YouTube'da girdiğiniz zaman şu profil fotoğrafının üstüne bastığınız zaman bakın buraya. Burada gençler şu anda bu ekran telefon ekranı. O butona bastığınız zaman böyle bilgisayar ekranına dönüşüyordu. Telefon ekranı yani dönüşüyor dedim. Böyle değil de burası böyle küçük küçük videolar falan oluyor. Yani bilgisayardan YouTube'a girmiş gibi oluyordu ama gençler o buton kalktı gençler güncellemeyle, bakın yok. O yüzden gençler bunu yapabilmek için, ama bu anlatacağım şey Android'ler için geçerli. Yani Android'ler neler var? Samsung'lar, başka ne var? Oppo'lar falan var. Zaten ben şu anda kendim Oppo kullanıyorum. Yani Android, iOS değil, Android cihazınız olması lazım bunu yapabilmeniz için. Gençler buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra gençler bakın YouTube yazdıktan sonra gençler bakın şunu indireceğiz. YouTube Studio gençler. YouTube Studio zaten direkt çıkıyor gençler, bakın bu. Bu gençler YouTube'un kendi uygulamasıdır. Hatta gençler 100 milyonu aşkın indirmesi var. Bunu gençler indiriyorsunuz, zaten ufak bir şey, 10 megabayt bile değil, öyle söyleyeyim yani. İndirdikten sonra gençler zaten direkt buraya ekrana geliyor. Buraya geldikten sonra gençler ekrana buraya basıyorsunuz üstüne. Ve buradan gençler hangi hesabınızı şu anda kullanıp yani hangi hesabınıza video çekiyorsunuz onu gençler o hesabınıza giriyorsunuz. Bu arada benim videolarımın 5'i de 4'er like almış, güzel. Yani 4 pardon 6 abonede bile 4'er like güzel bir şeydir. En az ve toplamda kaç izlenme var onu yani her şeyi gösterebiliyor gençler. Bakın sol üstte 3 tane alt alta çizgi var bakın. Buraya basıyorsunuz gençler. Burada bakın analizler var. Buraya basıyorsunuz gençler. Böyle sizi bir yere atıyor. Buradan gençler 48 saatte toplam videolarınızın izlenme sayısı. En iyi böyle gerçek zamanlı izlemeler, yani en iyi izlenen, en çok izlenen videoları buradan gösteriyor. İzlenme süresini gösteriyor. Benim videolarım toplam 88 dakika izlenmiş. Görüntülenme gençler 145, burada bütün görüntülenme gösteriyor. Tabi 28 gün içinde, yani bir ay içindeki izlenmeleri. Ortalama görüntüleme süresi gençler son 28 günde, önceki dönem benim yok çünkü bu hesabı ben yeni açtım. 36 saniye olarak gözüküyor gençler.
Bunun nedeni benim daha çok az abonemin olması, az videomun olması ve az izlenme olması. Yani gençler, benim şu videom mesela 20 değil, 20-30 değil de bir 150-200 izlenseydi burada bunun gerçek eş zamanlı olarak görünürdü. Beğenme beğenmeme oranı gençler, izleyen kişilerin kaçının beğendiği, kaçının beğenmediği veya kaçının ne like ne de dislike atmadığını gösteriyor. Benim videolarıma neredeyse 98, %97,5 like almış. Yani gençler, bir kişi ne like atmış ne de dislike atmış, sadece izlemiş. Ortalama tabii ki de bu. Diğer gençler full like atmış. En iyi videolara bakın, burada altta gözüküyor. Bir de gençler şurada keşif var bakın. Burada gençler nerelerde şöyle hangi videonuzun en çok sevildiği, izlendiği. Bu arada gençler torpil videosu diyor. Torpil bir tane videosu gelecek. Ben çekmiştim. YouTube kaldırmış. Ben yanlışlıkla çocuklara özel diye atmışım. Ve çocuklara yani bir tane videoda böyle torpil patlattık. Kuma gömerek. Ve onu da tabii ki de çocuklara yasak olarak kabul etti ve videomuzu bizim sildirmemizi istedi. Yani sildirdi daha doğrusu. O yüzden biz tekrar açacağız ama çocuklara özel atmayacağız. O yüzden siz onu izleyebilirsiniz. Burada gençler gösterim tıklama oranı. Yani gençler benim kanalımı biri gördüğü zaman benim kanalıma tıklayıp videolarımı izleme oranıymış bu. Buradan kitle yani abonenizin yaşını, cinsiyetini gösteriyor. Ama gençler ben buna pek inanmayın çünkü ilk başta gençler hesabını 20 yaşında olarak açan da var. Erkek kızsa erkek ya da erkekse kız olarak açan da var veya hiç göstermeyen de var. Gençler bakın sağ üstte sizin benim profil fotoğrafım var. Onun yanında bir tane 0 diye sayı var. Ona basıyorsunuz gençler. Buraya gelen bildirimleri gösteriyor. Bu yani bir tane bildiriminiz olduğu zaman burada 1 yazıyor, 2 yazıyor 2 bildiriminiz olduğu zaman. Yani bildirimleri buradan görüyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Burada bakın yorumlar var. Buraya basıyorsunuz gençler. Size en son gelen yorumları gösteriyor. Bu arada bu yorumu görmemişim. Ne yazmış? Eline sağlık kanka. Evet bayağı bir uzun sürer ama turnuvaya katılıp kazanmak daha mantıklı. En azından beleş alırız. Aynen kanka. Gençler siz de turnuvaya katılmadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Katılmak istiyorum diye. Burada gençler en son gelen yorumlar falan işte. Buradan incelenme için bekletilenler. Yani sizin bir videonuz inceleme altına alınırsa, yani YouTube bu videonuzda bir sorun var inceleme altına alıyoruz falan derse burada gençler inceleme altında olan videonuzu görebilirsiniz. Yani gençler böyle burada abone sayınız falan her şey gözüküyor. Bu arada gençler burada şey de vardı, bir saniye. Kontrol paneli. Buradan bir saniye. Oynatma listesi. Benim oynatma listem yok pardon. Burada bir şey vardı. Daha fazlasını görüntülersek. Burada gençler bütün videolar var. Bakın torpil patlattık. Uygunsuz içerik olduğu için yani çocuklara özel video olarak yayınlamışım yanlışlıkla ve o yüzden kaldırıldı ve tekrardan atacağım bu videoyu.
Yani bu videoları aslında şu anda izleyemezsiniz ama atacağım, merak etmeyin. Buradan canlı yayın açtığınız zaman siz 1000 abone olduktan sonra canlı yayın açabilirsiniz. Canlı yayın açtıktan sonraki performansınız, yani kaç izlendi, kaç like aldı falan vesaire yani. Gençler yani böyle. Yani şuraya hesabınıza bastığınız zaman gençler burada ayarlar, geri bildirim gönder, yardım. Direkt burada YouTube'a basarak direkt YouTube'a da kendinize atabilirsiniz. Veya gençler YouTube'a geldikten sonra buradan direkt YouTube Studio'ya basarak da direkt buraya gelebilirsiniz. Yani hiç çıkacağım da basacağım da falan diye uğraşmanıza gerek yok. Buradan gençler abonelerinizdeki değişim diyor bakın. Oradan gençler görebilirsiniz. Aboneler gençlere bakın. Burada benim kimlerin bana abone oldu. Gençler bakın bana Şubat ayında şuraya basabilirsem 4 abone gelmiş. Şubat ayında değil pardon, Şubat'ın 8'inde. Mart'ın 1'inde de 1 abone gelmiş gençler. Ben zaten bu zaman şu Şubat'ın 8'inde falan pek video atmıyordum. Yeni yeni atmaya başladım yani. Birkaç gündür falan. Yani gençler böyle. Hatta şöyle şey yapabilirsiniz. Buradan gençler son 24 gün burada ömür boyu yaparsınız. Sizin toplam kaç abonenizin geldiğini falan da görebilirsiniz. Bunu siz kendinize ayarlamalısınız. Kendinize kalmış bir şey. Buradan beğenme beğenmeme oranı var bakın. Önceki dönem benim önceki dönemim yok. Çünkü daha yeni başladım dediğim gibi. 2 Şubat 1 Mart arası. 2 Şubat'ta bu hesabı açtım gençler. 2 Şubat'ta video yayınlamadım. Burada en çok izlenen, en az izlenen videom benim bu arada Stick Fight turnuvaları part 3 videom gençler 5 izlenme almış. Neden 5 izlenme almış bilmiyorum. Gençler o part 3'ü de bence izlemelisiniz. Çünkü gençler orada turnuva ile ilgili bilgiler verdim. Yani böyle gençler. Buradan direkt hesabınıza falan yapabilirsiniz. Girebilirsiniz. Ben direkt buradan YouTube'a geri döneyim. Şu bakın şurada da hesabım. Bu arada gençler hesabın üstüne bakınca bakın. Burada meraklı gözler 321@gmail.com diyor gençler. Bu benim Gmail'im değil. Yani bu hesabın Gmail'i gibi bir şey. Yani bunu görseniz de görmeseniz de bir boka yaramaz. Çünkü benim şifremi bilmeniz lazım. Şifremi bilmeden de bu bir boka yaramaz. Söyleyeyim ben size. Anca benim kendi Gmail'imi görürseniz o da bir işe yaramaz aslında. Önemli olan gençler Gmail değil, Gmail şifresi. Siz diyelim ki bir hesap açtınız, sonra hesaptan çıktınız. Tekrar giriş yapmak istediğiniz zaman eğer Gmail şifrenizi unutursanız o hesabı kurtarma şansınız biraz zor. Ne olur gençler, telefon numarası ya da kendi şu anda yeni kullandığınız Gmail'i verirsiniz. Size şey gelir, bir tane SMS gelir. O SMS'ten doğrulama kodunu alır girersiniz. Anca öyle hesabı kurtarabilirsiniz. Yoksa başka türlü hesap kurtaramazsınız. Konuşamadım da.
Yani böyle gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Daha fazla bu tarz içerikler için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Hatta bu arada bir PUBG'da gerek video kısa olmasın ya. Hakikaten bir el arena atarız ya. Atamazsak da en azından bakmış oluruz. Gençler, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Anneannem çağırdı. Sesini ben bu kadar fazla niye açmışım? 81 görevde yaparsam artı 30 RP puanı. Gençler, bu arada ben 50 RP oldum. Hatta 51 olacağım. Şey deseni mükemmel yani söyleyeyim. Vektör deseni mükemmel yani, öyle böyle mükemmel değil. Bakın yani çok güzel bence bu. Baya baya güzel. Sizin de RP'niz olmanızı asla direkt RP kasın gençler. Bu arada gençler, yeni çark geldi. Bir tane ördek gibi bir şey vardı ya gençler. Bunun çarkı da geldi. Dak bile onu doldurayım her gün. Al bakayım bunu. Gençler bakın burada Joy şey, burada gençler bakın çarkı var. Buradan ister bunu. Burada bir drop var. Aa. Böyle şey verdi lan. Buraya basınca gençler burada ayak gibi yer var ya sol altta bakın. Aa, bir saniye gençler. Bir şey fark ettim. Bakın sağda sandalyenin üstünde ördek var. Ona basıyorsunuz gençler, tamam mı? Üstüne basıyorsunuz. Size beleş şey veriyor. Her etkinlikte neredeyse oluyor bu. Premium sandık veriyor gençler. Premium sandık bitti, evet. Biriktirin gençler premium sandığı. Ben de şu anda bir tane oldu bakın. Bu güzel bir şey. Biriktirin aga. 10 tane yapın. Geldiği zaman direkt basın onu. Birkaç güzel bir şey çıkabilir. Gençler bu arada kıyafet güzel. Kaska bayıldım ve DP kaplaması baya baya güzel yani. Öyle böyle güzel. Bir gençler bir tane kafa vardı. O kafa da çok güzel. Giysilerden bir saniye ben onu bulurum. Giysiler şuradan şapkadan. Bakın gençler şu kafa çok tatlış değil mi ya? Kral kedicik gibi. Bay kedi kafası. Güzel gençler. Buradan bunları hemen basayım. Bildirimler gelmesin. Yalnız bu kask da feci yani. Böyle yeni şeyler falan gelmiş bakın. Sushi köpek süslemesi. Silahlarda gençler zırt azı G36C var. Gençler bu G36C'nin galiba ilk kaplaması bu. Hiç kaplama gelmemişti buna. Buna gelmiş oldu. Tabii ki biz bunu alamayacağız. Çünkü para yok. Para para. Para lazım. Alalım hemen şunu gençler. Dükkan. Bunu ne zaman alabileceğiz? Akşam. Gençler bu arada oda kartı var. Yani VS isteyenler falan gelebilir. Sıkıntı yok. Atarız eğlencesine. Yusuf çağırmış, gelmeyeceğim.
Bu shop'ta daha hala neler var ya? Araç. Ha. Tehlikeli uçuş kaplaması, yani uçak kaplaması da var. Yeni geldi bu. Bir de gençler yeni olarak şu bizim ördeğimiz var. Şey. Paraşüt. Ördek paraşütü var. Bir de böyle köpek paraşütü var yani, böyle köpekli. Tazı paraşütü pardon. Aga hala ne var burada? Yok bir şey işte. Tamam tamam. Şimdi bakalım ne verecek. Buna gerek yok artık. Ben RP kasmayacağım gençler. Yusuf kanka davet edip durmasam bir. Zaten buna sana pek ödül vermeyecek. Her iki RP'de bir verecek. Bir RP sonra şu 5'i alırım. 55 olursam da şu 5 parçacılığı alırım. Zaten olmam. Olur muyum? Aslında olabiliriz ha. Şaka maka olabiliriz bak. Zaten ben normalde pek RP görevlerine takılan bir insan değilim. Kaplamayı alabilmek için gençler birinci haftanın bölümlerini full yaptım. İkinci haftada şunları şu ikisini yapamadım. Çünkü FAMAS'la ben Livik oynamadım gençler. Çünkü rank kasmaya başlayınca Livik'te çok artı vermemeye başladı bu. Ve o yüzden onu Livik'i bıraktık. Burada bizim işimize yarar bir etkinlik yok. Arenaya girelim gençler. Bir buradan bir kütüphane olsaydı kütüphane atardık. Olmadığı için taarruz atıyoruz. Gençler bu arada PUBG'yi daha indirmek isteyenler var. Hangi cihazla oynayayım, yani hangi cihazı alayım diyenler var. Gençler ben kendim Oppo Realme 6i Pro kullanıyorum. Ve mükemmel bir telefon yani, öyle söyleyeyim. Fiyat, Allah bir kız şunu. Gençler fiyat kapsamından fiyatı yaklaşık 2800-3000 civarı. Telefon 128 GB tabi kendisine göre değişir. Size anlatacağım diye öldüm. Zaten ben bu M700 niye alıyorum? Groza lazım bana. Bana yatma sökme. Allah belanı. Sağ olasın kanka, ölüyordum bak. 4 numara sakin kanka, Allah. Allah'tan botsun ha. Alırdı beni. Adam mı var? Adam mı var? Ne oluyor? Gelen biri var. Lan niye bıraktım? Hayır. Kolsuzluğuma sıçayım. Niye bıraktım ben bunu? Mermim bitti. Bitecek. Gençler ne diyordum? Telefon kendisi 128 GB tabi. 128 GB RAM'i 6 gençler. Yani araştırıp kendiniz de bakabilirsiniz. RAM'i 6 benimkinin. 4'lük RAM'li olan da var. Benimki 6. Güzel. Sonra gençler hafızası dediğim gibi 28 GB. Başka ne vardı lan? PUBG'da gençler önemli olan şu. PUBG'da 60 FPS alabiliyor.
Ödüm patladı lan. Güzel olan şeylerden biri de bu gençler. 60 FPS alabiliyor ama gençler 60 FPS alabilmek için 60 FPS'i indirmeniz lazım telefona. Yani indirmeniz lazım dedim. Oyunun kendisine indirmeniz lazım. Başka bir yerden değil. Ona adama bak. Adama bak. Ben bir bizim Thompson'ımızı alalım. Gençler bu Thompson'ı niye aldım biliyorsunuz. Susturucu var. Tık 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 diye vuruyor. Bak bak bak. Bana sıkma. Ben bu beleşkili bırakır mıyım hiç? Adam var muhtemelen burada. Adam burada yok. Adamlar kim bilir nerede aga. Bu arada gençler ben okuldan yeni geldim. Bildiğiniz gibi 8 sınıftan okul açıldı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? No scope bile alırım seni ben. No scope bile alırım. Oh, Allah belanızı vermesin. Ama ikisini birden sıkınca öldüremedik tabi. Arka arkaya gelsinler iyi de aynı anda gelince hangi birine sıkacağımı insan şaşıyor tabi. Hop. Benim P90. Aa bak bak bak, şerefsizlik yapıyorsunuz çünkü iki kişi dalıyorsunuz. Ben size Groza çekerim ama. Bak şu adam hep ikili dolaşıyor. Bunun arkadaşı vardır burada bir yerde. M24. Oğlum bak 3 kişi gelmeyin. Arkadan da biri geldi ha bak. Yapmayın şöyle şerefsizlik, gözünüzü seveyim ya. Aldım ben seni aga. Ha, bombaya düştü geri zekalı. O kadar hasar verdim gitti. Malın bombasına düştü. Bekle bakayım aga, bekle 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 bekle. Allah. Lan oğlum ne baklısın lan sen?
Great. You're about
Baka bak adamın.
The blue team is about to win.
Ya silim ama bak ne biçim bir işiyle oynuyorsunuz oğlum. Zararı bize oluyor.
No mercy.
Şu adamın MC'si çok fazla. Kesin bak yanında birileri var. Bu tarafta.
Killing spree for the blue team.
Çalışıyorlar zaten. Ama bizim 4 gitti. Onunu babanı ya. Of, şu P90 var ya mükemmel. Ben size tam P90'da Allah Thompson'a geçiyorduk tamam. Sarı. Titrettin beni sarılı. Geri bakayım.
Etkinliklerden ödülleri alak. Allah. Bakayım alacak ne var burada? Al şunu. Hiç başka bir şey uğraşamam. Ne var? Tamam, 7 tane. <laughs> Gençler bu arada o sandıktan gençler ne sandığıydı lan o, bir saniye. Malzeme sandığından gençler ben bir defa kalıcı bir bok çıkarabildim. Bu arada gençler kıyafet burada çokmuş bu sefer. O da neydi gençler, çıkarabildim. Şu anda artık yok orada. Şu gençler bakın. Şu paraşüt. Saha komutanı paraşütü. Bunu çıkarabilmiştim kalıcı. Daha böyle paraşütlerimiz var. Bu var. Bu var. İblis. Prologo paraşütü. Bu 17 sezon touch paraşütü. Bu güzel. Neşeli emoji paraşütü. Bu da güzel bak. Tahliye noktası paraşütü. Bataklık canavarı paraşütü. Bir de düz paraşüt var. Paraşütlere çok takılmıyorum ama. Uçak desem yok. Fakiriz. Neymiş lan bu? Ha, varsayılan ses. Bir dakika, varsayılan ses. Yani dur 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 dur. Oğlum ses paketi yokmuş be. Dur. Akaryakıt istasyon alışverişi bu ne lan? Döndüreyim bakayım, belki bok çıkar. 7 liraya 84 UC kazan. Normalde gençler 7 liraya siz gördüğünüz gibi 60 UC alırsanız 14 UC beleşe geliyor. Hiç ben böyle şeylere takılmam. Bir illa taarruzumuzu atarız gençler. Sonra da videomuzu bitiririz. Gençler videoyu direkt bitirebilirim çünkü hiç 2 saat video sonunda konuşmayacağım. O yüzden şimdiden ben size görüşürüz diyeyim. Videoyu da yani bu oyunu da oynadıktan sonra kapatırım direkt videoyu. Çünkü gençler videonun sonu çok uzun sürüyor. 2 saat ben görüşürüz diyorum falan. Şu anda o kadar çok boş sıktım ki. Zaten ben bu kadar uzaktan lazerle sıkmam. Yürü aga, çekil bakayım, çekil. Bak 3 numara siktir önümden. Koşamayıp durursun zaten. Bomba geldi.
First point for the red team.
Şimdi 4 numara gitti. Onun.
Cover me.
Ya siktir oğlum bak doşlama beni. Bak yok. Bak ben buna şereflik değil de ne diyeyim. Bak kill çalmaktan başka bir boka yaramıyorsunuz ha. Oğlum yürüyün gidin kendi köyünüze lan. Oha. Bak bak bak. Bak şu şerefsize yazacağım ben.
Allah Allah. Bak siktir git oğlum, benle mi geliyorsun bir tek lan mal? Allah Allah, benle geliyor, kill'imi de çalıyor ha. Bak yat lan, yat yat.
Target down!
Salak karakter ya, yata basıyorum yatmıyor ya. Düzenlemem lazım benim bu şeyi.
Kill!
Hayır. Bak işte nereden vuruyorsun sen? Ta anasının şeyinden vuruyor. Sonra da yok küfür ettin, yok bilmem ne. Oğlum manyak mısınız siz? Ya havle ya. Bak dışarıdan köpek oluyor, Allah'ım yarabbim.
Clear! Cover me!
Bir numara ağzına sıçacağım artık. Bak ta o kadar konuşuyorum bak. Lan daha ne sıkayım, ne sıkayım, ne sıkayım? Ne sıkayım da al, ben de mi M700 alayım illa, ne sıkayım ben? Bak bak bak.
Killing spree for the blue team!
Ah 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 ah, arkalama arkalama öyle olmaz, böyle olur ha.
The blue team.
Al al al, bak güzel arkaladım, gördünüz mü? Güzel arkalıyorlar ha. Adamlar arkadan gelecek lan, söyleyeyim ben bak. Açıkça. Güzel güzel. Sıkıntı yok, yeniyoruz. Sen orada şimdi nane yemedin mi?
Target down!
Falan. Gençler, bu oyunda full hareketli kalın çünkü biri öldükten sonra sizi izleyebiliyor. Ve izlerse Lan çekil, siktir git yanımdan, doşlayıp durmayın oğlum.
Expired! Reloading! Down!
İttiriyorlar bir de ya. Görmediler beni. Ağzına sıçayım, gördü. Gördü, sıkıntı yok, gördü, sıkıntı yok. Bir numara malsın, bir numara. Tam malın önüne giden sen para yatırmışsın oyuna, bari bir boka yatır.
Expired! Cover me!
Salak bir numara. Ah ah, arkadan sıkarsan böyle olur al. Ananı babanı, arkadan da biri geliyormuş. Uy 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 uy.
Clear!
Mükemmel bir atlayış. Oy. Oy. Adama bak, saklanıyormuş deminden beri. Güzel gidiyordum ha. Oğlum adam sandım, sıkacaktım. Baba sen şimdi öyle gösterirsen naneyi yemedin mi sen şimdi?
Enemy down! Reloading!
Gençler tutun tutun tutun.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win.
Adam benim burada olduğumu biliyor şimdi.
Reloading!
Sıktım, benim sıktığımı saymadı oyun. Senin bana sıkman zor biraz kardeş.
Cover me!
Ama bir defa sıkarsın, onu duvar yaparak sıkarsın ancak.
Enemy down!
2x buldum, 2x taktım ha. 2x takmamışım, almışım. Yalnız yeniliyoruz. Kötü bir şey bu. Hayır.
Red team victory.
Aga gerizekalı mısınız siz, buna ölüyorsunuz? Ben bile bir defa öldüm. Şuna başka bir defa ölmedim lan. Şu takıma bak amına koyayım. 3 defa öldürmüş ya. Evet, oyunun amacı eğlenmek de şimdi yani. Kolsuzsanız agalar girmeyin eğlenceye falan ya. Yani tamam, oyunun amacı eğlenmek. Oyun adam yeni başlamamış zaten, o kesin de gördük adamı. Oyunun amacı eğlenmek ve adam oynayamamış olabilir. Ama benim yanımda durup beni ittirmesin bari. Biraz önce gördüğünüz gençler, adam dibimde beni ittirdi, o yüzden öldüm. Neyse gençler, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu umarım beğenmişsinizdir gençler. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve bay bay.